Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Brawl Stars'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz, bilmiyorum. Bir dakika lan. Bir dakika. Hmm. Hmm. Arkadaşlık isteği atmış. Davetler. üç yazıyor lan burada. Lan bir dakika, üç yazıyor. Dersler falan var. Lan dur. Hmm. <coughs> Hadi. Oğlum üç yazıyor, ben an anlamadım. Aboneyim, video çekelim mi? Kime atayım? Arkadaşlar. Şey, e, çekeriz aktif olursanız. Aktif olursanız çekeriz beraber. Şöyle on bir seviye. Şöyle on bir seviye olması lazım ama ya. Neyse. Aktif olursanız dediğim gibi. Bir dakika, kime kime atayım? Kod Ömer. Yeni buradan <coughs> bu kod yerine Ömer yazarsak. Hı. Anladım. İçerik üreticisi falan diyor. Dur lan. Altın elde etmek için savaşları kazanmalısın. Aa, temizlik. Te- temizlikte ne iyi gider? Özellikle bu haritada. Özellikle bu haritada Dynamike iyi gider. Dur, ses aç. Özellikle bu haritada Dynamike iyi gider. O yüzden ben Dynamike aldım. Hmm. Hadi, hadi artık. Hadi artık. Hadi şuradan. Altınlar var, altın. A- altın toplayın. Toplayabildiğiniz kadar altın toplayın. Yürü git. O altını ben alacaktım. Yürü, yürü git. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Ya. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Oha. Oha hayır. Hayır oha ya. Ben oraya atmadım. Ya hayır, ben oraya atmadım. Hile ya.
Gel buraya. Oo. Ya hayır, yürü git. Hadi Dynamike. Hadi. Hadi. Ya hayır. Ya Kit niye dalıyorsun adama ya? Adama niye dalıyorsun adama ya? Ne? Supercell I D neyse. Supercell I D'ye şey yapacağım. Ben de küçük. <coughs> Bin kupamız olmalıymış. Arkadaşlar bir sebepten dolayı bir sebepten dolayı okuldan geldiğimden hemen sonra video çekmek zorundayım. Bir sebepten dolayı. Yoksa olmuyor. Şey, bir sebepten dolayı öyle. Okuldan geldim, iki saatim var. Çektim, çektim, çektim. Çekmedim, bitiyor. O yüzden hemen o saatlerde aktif olmanız lazım. Gel buraya. Hop hop hoppa hoppa. Four takedowns left. Gel buraya. Left. Left. Gel buraya.
Double takedown.
Zafer'e bir, bir puan kaldı. Bir puan. Bir puan yanlış. Bir puan doğru. doksan. Hayır. Hayır ya. Bu mod bana bir sürü şey kazandıracak. Oğlum bin kupaya ulaşalım da şu savaş arenası Evet. Aa, Ems aç, açılıyor, açılıyor. Az kaldı, açılıyor. Kaos hediyesi. Hadi hadi.
I'm only here for the trophies.
Tamam, açalım Emz. Emz açtık.
I'm only here for the trophies.
Tamam, seç. Yeni bir destansı savaş. Savaş. Frank. Tamam. Tabii ki Frank. Bir dakika. Zeki Bey, Zeki Max diye bir birisi var mı? İsimsiz kraliç. İsimsiz kraliç ne lan? Neyse. Dalga geçmeyin. Dalga geçmek istemiyorum zaten. Dalga geçmek. İmp. <coughs> Sen böyle yaptığına göre bir kanal var öyle. İmparator diye bir kanal var. Demek ki o ka- o kanala abonesin sen. Böyle yaptığına göre. İmparator kanalına şey yapsın. Öyle bir kanal var. Biliyorum ben. Artık.
I'm so gonna win everything.
Bu Emz var ya, bayağı iyi bir şey.
So gonna win everything.
First takedown.
<coughs> Al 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 al. Hayır, al al şunu. Hayır. Olmadı ya.
I'm only here for the trophies.
Hadi bakalım. Bu
Four takedowns left.
Brock gel buraya. Brock sen benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın sen.
One takedown left.
İmkanı yok. İmkanı yok, benden kaçamazsın. <coughs> Ve Emz bayağı iyi bir şey bu arada. Oha! bin beş yüz. bin beş yüz kredi. iki bin krediymiş. Kredi diyorum. X P.
Oha! Tek. Tek vuruşta gizemli. Tek. Hadi. İnşallah güzel bir şey çıkar hadi. Karakter, karakter, karakter. Hayır. Hayır ya. Dur, ben en iyisi bir oyuncu simgesini değiştireyim. <coughs> Şuralarda bir şey açılmıştı. Şu. Şu. Sevdiğim savaşı şeyde değil benim. Evet. Hmm. Artık en sevdiğim savaşçı Edgar. Ya da oğlum, şey olsun. Ee, Colt. Ee, çünkü e, e,
You totally deserve that.
e, ne desem <coughs> kayıt seviyesi. Tamam. Arkadaşlar artık iyi. İşte. Çünkü toksik sanacaklar beni. O yüzden Edgar yapmadım. Yoksa Edgar yapardım. Yani Ed Edgar seviyorum diye toksik olmuyorum. Anlayın bunu. Edgar'ı seviyorum diye toksik olmuyorum.
I'm so overpowered. About this.
Yoksa adamı toksik ben yapardım. Niye toksik ben yapayım? Ben iyice saçmalamaya başladım. Aslında toksik ben yapmazdım. Başka bir şey yapardım. Neyse. Neyse ben ma maça bir odaklanalım. Brock. Brock. Oğlum öbür başta da Brock vardı. Şimdi de Brock var. Ha, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ben öldürdüm değil mi onu? Ben, neyse ben öldürdüm herhalde. Ah, gel buraya.
Gotta get rid of that.
One dead down left. <coughs> Arkadaşlar.
Yıldız oyuncu ben, ben ya nasıl yıldız oyuncu nasıl o ya? Neyse dört kişi öldürmüş. Hiç hiç ölmemiş. Oha! yüz kupa kazanınca oha! O ona bir dakika. Hesaplaşma oynayacağım. Acilen hesaplaşmaya girmem lazım. Aa, Vampirimo. Vampirimo. <coughs> Acilen. Abi, abi acilen. Çünkü tek hesaplaşma. Nita da iyiydi aslında ya. Neyse. Bu savaşı e, birinci olarak bitirirsem baya iyi veriyor yani. on tane on tane şey veriyor. Star hediyesi. O yüzden bu savaşta net birinci olmam lazım. Oha, beni niye? Ya orada Frank var, seni öldürecek. Frank'e sıksana. <coughs> Ya öldür. Öldür. Bunları öldürdük. Bunları elden geçirdik. Arkadaşlar. Şöyle. Aha. Colt versus Colt lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Öldürdüm. Bu Colt'u bot galiba ya. Ko Colt'u oynayamıyor galiba. Çünkü bayağı kötü. Oğlum yürü git lan. Yürü git lan. Ko Colt'u benden. Oha. Yuh. <coughs> Oğlum on sekiz kupayım diye bana çok mutları veriyor ya. on sekiz kupa. Aha. Nita'nın ayısı. Nita'nın ayısı buradaysa o zaman Nita da buralarda. Laf, lafın, lafın üstüne, lafın üstüne geldi. Lafın üstüne geldi, konuşamadım. Wow. Şa şa şa. Gizemli. Oh be. Destası. Abi. E bu kadar mıydı? Ben çok şanslıyım. Ben hiç şanslı değilim. Ya bu ne? Ya bu ne? Hiçbir şey çıkmadı ya. <coughs> Hmm. Savaşçı. Ya bende Barley var ki. Bir dakika. Neyi hazırlamak için? Aa, bunu görmediniz. Ayıp be. Niye oyuna ekliyorsunuz ki? Şu lafı bir oyunda şu lafı görmeyeyim ya. Şu, şu lafı bir oyunda görmeyeyim ya. Arkadaşlar.
Watch out, here I come. Time for trouble.
İlk puanı ben aldım. Oğlum bütün, oğlum bütün her şeyi rakip topladı ya. Bütün altınları rakip topladı. Oğlum ne kadar servetimiz. Oğlum ne kadar güzel şey varsa, ne kadar ya ne kadar altın varsa hepsini rakip topladı.
Takedown. One takedown left.
Aaaa! <coughs> Zeytinyağı öldürdü. İsmi Zeytinyağı adam. Hadi. Ee, hmm. Beş tane bugünün tüm, tüm altını ne? Anlamadım. Abi bu iş bana bayağı altın kazandırdı bu arada. Dükkanda altınla satılan bir şey var mı? Yoktur. Büyük ihtimal yoktur. Oha. dört bin altın mı oldular? Dur. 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 Edgar'ın zaten bir sürü varmış. Şu Dynamike'a bir tane alalım. Aha. Şunu aldım. Aha. Hı. Aha bir de şunu aldım. Sonra sıra geldi bula.
Ne? Aksesuar mı? Rüzgara biftek. Rüzgara biftek. Bul e, bin sekiz yüz iki puan iyileşir bekleme süresi. <coughs> Saniye. E, bunun süperi isabet ettiği zaman düşmanın sıfır saniye sersemletir. Hmm. Ben bunu alacağım. Aha. Aha. Yine hayırlı olsun. Hmm. Kaos hediyesi bu arada bayağı iyi. Knockout. Güzel bir <coughs> Hayır, ben hayır ben niye bu kadar öksürüyorum anlamadım. Neyse. Neyse. Ee, şey. Hmm. Hı. Sersemleteceğim. Hı. Hı. Sersemleteceğim şimdi. Bekle. <coughs> Ben niye ilk başta Mortis'i sersemletmedim ya? Hepsi bir aradaydı. Niye hepsi sersemletmedim? Oğlum on iki saniye dedi.
Who wants an autograph?
Oğlum otuz saniye. <coughs> Oğlum bekleme süresi hani on iki saniyeydi. otuz saniye verdi.
I'm too good.
Yürü git. Yürü git. Aha. Hayır. <coughs> Allah'ım. Allah'ım ben niye bu kadar çok öksürüyorum ya? Anlamadım. Neyse. Oha yirmi dakika olmuş. Karakter falan da açamadım ya. Bu videoda bir şey olmadı ki.
Chaos Drop açamadık. Chaos Drop, Chaos hediyesi. Hmm. Chaos Drop, Chaos hediyesi. Jackie'yi yükselttim. Ee, Jackie üç seviyeydi. O yüzden yükselttim. Yok. Bir seviyede üç. üç seviyeye yükselttim. üç seviyeden başka bir seviyeye yükselttim. <coughs> Ben ne diyorum ya? Bayağı öksürüyorum niyeyse. Niyeyse bayağı öksürüyorum. Allah ne oluyor ki? Ya! <coughs> Ya bir yandan öksürmemeye çalışıyorum. Vücudum öksürmek istiyor ama ben öksürmek istemiyorum. Öyle bir şey. Ya vursana şuna. Sen ondan güçlüsün. Niye ona vurmuyorsun? Ya bizim takım çok... Neyse. <coughs> Yeter. Öksürmek istemiyorum artık. Kusacağım artık. Hayır, yürü git. Yürü git. Ya yardım edin. Yardım etsenize. Ya. Öf ya. Ya bu... Ya bizim takım çok... Bizim takım çok mal ya. Dur bir dakika. Dur şey. Neyse. Ana bir dakika lan. Kulüp. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.